Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayri ve bih. Arkadaşlar, cüzün ilk dersi Elif. Bu yanındaki kırık hemze kardeşidir. İkisi de E eliftir. Elif, hemze diye bilirsek daha iyi olur. B altta bir noktası olan, T üstte iki noktası olan, S peltektir. Üç tane noktası olan S'dir. Peltek. Cim, biz buna göbekli diyoruz. Göbekli noktalı cim. Göbeğinde noktalı olan cim. Akılda kalsın diye. Bu da H, H. Boğazı biraz sıkarak ama hırlatmadan H, H. Bu biraz hırlatıyoruz. H, H. Bu dal. Bunun kalkalesi de oluyor ama harf olarak dal. Bu peltektir. Dili hafiften öne doğru çıkartacağız. Zel, zel. Ra, ra. Bu hükmü kalındır. Esre olursa harekede ama kendisi kalındır. İleride görürsünüz. Üste hareke olursa üste kalın, altta olursa ince. Bu keskin Z, normal Z. Sin, şın, sat, dat, za. Va yani dili hafiften sağ köşeye atıyoruz. Va, va veya onu söyleyemiyorsanız dat. D, Z, D, Z. D bu patlatmalı, kalın. D. Bu Z. Bu peltektir. Ayın, gayın, F. Kaf, kef. Bu da kardeşi kef. Lam, mim, nun, vav, vav. H, bu da H. İkisi kardeşler. Lam, elif, Y. Harfler bu kadar. 28 tane harfimiz var. İlk dersimiz bu. Önce bunları